Sevgili izleyiciler, Sakarya Üniversitesi kampüsündeyiz. Burada dört gün boyunca muhteşem bir şölen e, sergilenecek Zafer Balkaya tarafından. E, şimdi Zafer Balkaya'dan e, bu konuyla ilgili bilgi alalım. Sevgili Zafer Balkaya, kaçıncı oldu bu festivali düzenliyorsun?
Bizim e, organizasyonumuzda beş nokta dört organizasyonunda üçüncü şenlik. Bu üçüncü yıl genelde on sekizinci şenlik.
Genelde on sekizinci değil mi?
E, tabii Sakarya Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı ve beş nokta dört e, organizasyonuyla gerçekleşiyor şenlik. E, iki yıldır çok güzel, yani e, öğrencinin de eğlenebildiği gündüzüyle gecesiyle. E, bu yılda inşallah güzel olacak. Tabii ki havalarda güzel olması gerekiyor. İnşallah.
İnşallah dört gün boyunca sürecek. Dört günü özetler miyiz?
Evet. Dört gün boyunca e, yani öğrencinin beklediği ilk e, yani sanatçılar tabii ki ilk gün gece yolcuları var. İkinci gün e, Sıla e, konserimiz var. Üçüncü gün Mehmet Erdem, dördüncü gün e, Karmate konserleri var. Dört gün dolu dolu. Bu arada e, Murat Meriç e, ve Hüseyin Karadayı D J performanslarıyla bizlerle beraber olacak. Ve ünlü radyocu e, Matrax Zeki Kayahan Coşkun da güzel bir gösterisiyle bizler, bizlerle beraber olacak. Bunun dışında Luna Parkımız, alışveriş sokağımız, e, catering standlarımız, e, markaların e, sponsorlu etkinlikleri gibi birçok faaliyette öğrencinin e, gündüz gece eğlenebilmelerini sağlayacak.
Evet, siz bu arada sadece Sakarya'da değil, Türkiye'nin birçok yerinde bu tür üniversite festivalleri, bahar şenlikleri düzenliyorsunuz.
Evet.
Ve muhtemelen de çakıştığını düşünüyorum. Aynı günde Edirne'de de bir festivaliniz var.
Evet, çakıştı. Evet, Trakya Üniversitesi. E, evet, e, ekibimizi ikiye böldük.
Ekibiniz orada bunu sürdürüyor.
E, geniş bir ekibimiz var. Sağ olsun arkadaşlar. E, hepsi genç, e, girişimci arkadaşlar. E, ekibimizi ikiye böldük. Bir ekibimiz Trakya'da şu an. Trakya'da da güzel bir şenliğimiz var. E, Trakya'da e, dün başladı.
Orayla da ilgili biraz bilgi verir misin?
Onun, e, o şenlik beş gün. E, dün başlayan şenliğin işte ilk gününde model e, sahnedeydi. E, ikinci gün, yani bugün e, Gökçe sahnede olacak. Yarın Murat Dalkılıç. E, Perşembe günü Yüksek Sadakat. E, Cuma günü de e, Emre Aydın ve Ozan Doğulu e, orada gençlerle beraber olacak. E, tabii aynı tarihe çakışması operasyon açısından bazı zorluklara sebebiyet verdi ama e, o tarafta e, güzel başladı. İnşallah güzel bitecek. Bu tarafta güzel başlayacak gibi gözüküyor. E, tabii havaların e, tekrar ediyorum çok çok güzel olması gerekiyor. E, öğrencinin de eğlenebilmesi için e, sadece onu bekliyoruz. Şu an için bize bir şey yok yani.
Evet. Edirne Üniversitesi, Trakya Üniversitesi içinde de çeşitli etkinlikler konser dışında olacak tabii.
Trakya Üniversitesi. Tabii var. Var. Aynen, alışveriş sokağımız, e, gün içi aktivitelerimiz, e, yemek standlarımız, e, yani rekreatif sahne, alternatif sahne orada da mevcut.
Sırada başka üniversiteler var mı?
Yani sırada şu an için e, bu sene iki üniversitemiz var. E, yani görüştüğümüz üniversiteler var. Yani sanırım beş e, falan olacak yani bu sene üniversiteler. Geçen sene bir beş üniversite yaptık çünkü. Daha karar vermeyen üniversiteler var. Mayıs sonu, Haziran başı etkinliklerini yapacak. E, yani şu an beklemedeyiz.
Evet.
Kesinleşmeden söylemek doğru değil.
Sakarya Üniversitesi'nde beş nokta dört organizasyonluğunda bahar şenlikleri hızla devam etmekte. Bu yıl on sekizincisi düzenleniyor.
Bu organizasyonda neler mi var? Bildiğiniz gibi akşamları konserler, birinci gün Gece Yolcuları konseri, ikinci gün Sıla, üçüncü gün Mehmet Erdem, dördüncü gün Karmate konseriyle son bulacak. Aynı zamanda D J partileri devam etmekte. Gündüzleri ise sıra dışı etkinlikler var, alışveriş çarşısı var, Luna Park alanı var. Bakalım öğrenciler bu durumdan memnun mu? Bu etkinliklerde ne kadar çok eğlenmişler? Gelin hep beraber onlardan biraz görüş alalım. Merhaba, seni tanıyabilir miyim?
Merhaba. Ben Meltem Yaşar, jeofizik mühendisi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Sakarya Üniversitesi'nde okuyorsun.
Evet, evet.
Bugün şenlik için bu alandasın.
Evet, buradayım, evet.
Sıla konserine özel mi geldin yoksa bütün şenlik boyunca burada olacak?
Ya şenlik boyunca buradayım, özel değil.
En çok neler dikkatini çekti senin burada?
En çok ne? Ya geçen sene de biz yaşadık aynı şeyi. Pek dikkatimi çeken bir şey yok. Ya aynı.
Yani geçen seneyle bu sene arasında fark yok diyorsun.
Aynen, aynen, aynen. Bir Sabancı Bahar Şenlikleri fark olarak san açılmış.
Değil mi?
Ondan haberimiz var o kadar.
Size yönelteyim. Evet. Siz tanıyabilir miyim?
Ee, ismim Esra, Sakarya Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri öğrencisiyim.
İsmim Canan Turan. Felsefe okuyorum. Birinci sınıfım. Evet.
Felsefe okuyorsun. Ben de felsefe okuyorum. <laughs> Nasıl buldunuz bahar şenliklerini?
Yani öyle çok dikkatimi çeken bir şey yok. Sadece konserler falan eğlenceli yani.
Gelen gruplar sizce iyi mi?
Evet, tam uyum.
Öğrenciye hitap eden gruplar mı?
Bence Sıla'nın gelmesi çok güzel. Çok istiyordum, geldi.
Ama bir tek Sıla'yı beğendim yani
<laughs>
Siz bugün özellikle Sıla için buradasınız
diğerleri.
Evet.
Evet, evet.
o zaman.
Özellikle Sıla için. Sesimi duyurmak istiyorum Sıla.
Ama bir Sezen Aksu da gelebilir yani.
İnşallah buradan iletelim biz. İnşallah Sezen Aksu da gelir.
<laughs> İnşallah.
Ben Selda Yumrudaş. <laughs> Besyo Rekreasyon ikinci sınıf öğrencisiyim.
Şenlik alanında bayağı neşeli gördük seni. Dolaşıyordun.
Evet, rekreasyon bölümü okuduğumuz için sporcuyuz yani, hareketliyiz.
Hiç yerimde durmam diyorsun.
Ruhumuzda var.
Sıla için mi geldin bugün?
Dün de buradaydım. Eğlenmek amaçlı. Eğlen.
Gelen grupları nasıl buluyorsun peki? Öğrenciye hitap eden gruplar mı sence?
Sıla bir numara. Sıla süper. Ama şey, e, gece yolcuları fazla eğlendiremedi. Keşke yani peçetemi alıp gelsin. Ağlamak lazım yani. Eğlendiremedi pek.
O zaman buradan söylemek ister misin? Kimin gelmesini isterdin? Yani dört günü şöyle bir kafanda sıralarsan.
Aa, şey, Serdar Ortaç, e, Sıla, evet, ondan sonra Tarkan, <laughs> Hadise, Hadise.
Birinci gün Serdar Ortaç'ı koyalım o zaman. O gelmez. Beyaz Şov'a çıkmıyor. Bize mi gelecek?
<laughs> Sırf eğlenmek amaçlı, yoksa tabii ki de daha çok sanatçıların hepsini bekleriz aslında.
Tamam, buradan o zaman senin mesajlarını...
Üniversitemize sanatçılarımızın hepsini bekleriz. Besyo'ya da uğrasınlar. <laughs>
Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Tuğba. Rekreasyon bölümü öğrencisiyim. Besyo okuyorum. Öyle.
Sen de hareketli besyoculardansın o zaman.
Aynen öyle. Yerimde duramıyorum şu an bile. Farkındaysan. <laughs>
Şenlik alanında neler dikkatini çekti?
Neler dikkatimi çekti?
Bu sene daha mı kalabalık?
Kalabalık, kalabalıklık olarak var. Ee, standları gezdin yani senin ilgini çeken Luna Park kısmı olsun.
Ee, daha çeşitli standlar var gerçekten. Hani bir farklılık var herhalde bu sene de ben fark etmemişim galiba. <laughs> Bir şeyler var ama.
Luna Park alanına geçtin mi hiç?
Geçtik tabii. Ranger'a bindik, gondola bindik.
Eğlendin bayağı.
Gondol var mı kız, yalan <laughs> söylüyorum şu an.
Gondol yok, evet. <laughs> Yakaladık oradan bir şey. Gondol yok.
Ama Ranger'a bindik. Şaka yapıyorum tabii.
Güneşoğlu Fatih Hoca'nın şey, şenliğinde de çok eğlendik. Sağ olsun halay horon. Fatih Sancaklı bur- buradan selamlar. <laughs>
Arkadaşımıza iletiyoruz buradan. O da bizim eski muhabirlerimizden, eski arkadaşlarımızdan.
Aa, sorry.
O zaman biz size teşekkür ederiz. Bol eğlenceler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bol bol Sıla'yla şarkılar söyleyin o zaman.
Aynen öyle.
Rekreasyon ikinci sınıf ikinci öğretim arkadaşlarıma, ikinci öğretim arkadaşlarıma çok çok selam gönderiyorum buradan. Tuğba seni çok seviyorum. Ee, başka Fatih Sancaklı hocama da buradan bol bol selamlar. Horonu biraz daha fazla çalarsa sevinirim.
Beş tane birbirinden güzel arkadaşımızla beraberiz. Merhaba, siz tanıyabilir miyiz?
Ben Merve.
Gülümser. Özge.
Merve.
Eda.
Saklanıyor Eda arkadaşımız arkada. Eğleniyor musunuz şenlik alanında?
Eğleniyoruz. Ben bu okulun halini çok sevdim. Vallahi aşık oldum diyebilirim. Her gün böyle olsun. Dersler falan çıkıp eğlenelim. Güzel olur yani.
Final öncesi bayağı bir moral oldu.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Aynen.
Peki Sıla'nın gelmesi iyi mi kötü mü?
Zaten Sıla'yı bekliyorduk. Dün gece yolculara gelmişti. O kadar çok eğlenemedik ama bugün Sıla'yı bekliyoruz eğlenmek için.
Evet, peçete isteyenler oldu konuştuğumuz birkaç arkadaşlarımızdan. <laughs> Siz nasıl buldunuz?
Gayet güzel yani. Eğlenmeyi bekliyoruz. Sıla'yı bekliyoruz çıkarsa.
Evet, gayet güzel, Sıla'yı bekliyoruz.
O herkes o zaman burada Sıla için hazır, öyle mi?
Aynen bekliyoruz.
Yani.
Vallahi o kadar da üşüdük yani. Gelsin artık bir an önce. <laughs> Değil.
Peki yarın Mehmet Erdem var. Ondan sonraki gün Karmete var.
Evet. He, hiçbirini kaçırmayız. Hiçbirini kaçırmayız. Hepsine geleceğiz.
Keşke haftada bir gün yapsalar şenlik, değil mi?
Aynen. <laughs>
Şenlik alanında sizin eksik gördüğünüz bir şeyler var mı? Ben şöyle sırayla sorayım. Sizin eksik gördüğünüz bir şey var mı?
Yo, gayet samimi bir ortam, güzel yani okul ortamı. Neyi yani?
Size?
Her şey tam bence. Bir de bizim ilk senemiz olduğu için o kadar tecrübeli değiliz. Artık seneye.
Ha, tamam, o zaman bu soruya geçelim. Biz size bol eğlenceler diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. İyi eğlenceler. Sakarya Bahar Şenlikleri proje yöneticisi, aynı zamanda sunucu Fatih arkadaşımızla beraberiz. Fatih, bu seneki organizasyonu nasıl buldun? Yani nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, ya biz Sakarya Üniversitesi'nde bu üçüncü yılımız. Ee, giderek tabii e, yıllar arttıkça bizler de deneyimlerimiz artıyor. E, arttıkça onları da kullanıyoruz. E, bu yıl sanki daha iyi oldu, daha organize olduk. E, daha güzel oldu ve e, Sakarya'ya gerçekten markaları getirmek çok zor. Ama e, bu sene sanki o konuda güzel bir atılımlar sağladık. İşte birinci gün Mercedes vardı, bugün Sabancı Baharı var. E, yani Sabancı'yı buraya getirmek gerçekten zordu. E, bunu başardık. Onun dışında gün içi aktivitelerini de daha fazlalaştırdık. E, o yüzden sanki e, diğer yıllara nazaran giderek daha iyi hale geldi. Zaten görüyoruz kalabalığı.
E, yani ne bileyim, gittikçe, yıllar arttıkça daha güzel oluyor sanki Sakarya. Bahar Şenliği öncesinde yaptığımız anketlerde mesela Sıla birinci sıradaydı. O yüzden öğrenciler Sıla'yı getirmemize çok sevindi. Onların istediği gibi oldu. Ee, diğer sanatçılara karşı da gerçekten e, çok iyi yaklaştılar. E, tabii ki herkesi memnun etmek zor. Ama e, genel yüzdeye baktığımızda e, sanatçı anlamında çok memnunlar. Ama e, öğrenci arkadaşlarımız şu konuda biraz e, aslında yanlış düşünüyorlar. E, Bahar Şenliği sadece sanatçı listesinden oluşmuyor. Bunu çok bilmiyorlar aslında. Hani kesinlikle aktiviteler bence daha çok bakılması gereken e, olaylar.
Aktiviteler.
E, o yüzden biraz böyle konserde ve sanatçı isimlerinde çok takılı kalmak yanlış diye düşünüyorum. E, bence işte gün içindeki aktiviteler, eğlencelerin artması, kalitenin artması daha önemli.
Sakarya Üniversitesi Bahar Şenlikleri'nde ilginç bir şapka e, standının önündeyiz. Merhaba, siz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben Bayram, Bursa'dan geliyorum. Her sene geliyorum buraya.
Her sene Sakarya Üniversitesi'ndesin.
Evet, e- eğlence ürünleri getiriyoruz böyle. İlginç şapkalar, cadı şapkaları. Öyle çiçekler örüyoruz. Bahar çiçekleri kızların başı.
Taç yapıyorsunuz değil mi bunlardan?
Taç yapıyoruz. Evet, papatya tacı.
Papatya tacı. Peki şapkaların fiyatları ne kadar? Onlar hakkında bize bilgi verir misiniz biraz?
Normalde mağazalarda on beş yirmi liraya satılıyor ama biz burada öğrenci olduğu için beş liraya satıyoruz. Her şeyi beş liraya satıyoruz. Göz, evet. Eğlen şapka da beş lira.
Bu şapkada beş mi?
Eğlence gözlükleri var, parti gözlükleri. Onlar da beş lira.
Peki öğrenciler daha çok hangi şapkalardan alıyorlar? Tercihleri hangilerinden?
İlginç, enteresan ürünler işte. Genelde bu sene bunlar moda böyle. Can Bonomo şapkası diyoruz.
Evet.
<laughs> Bunlar moda. Kovboy şapkalarını güzel satıyoruz. Bijuteriler var, küpeler, takı ürünler var.
Takı ürünleri de var aynı zamanda.
Onları da uygun tutuyoruz fiyatları. bir liraya satıyoruz takıları da.
Başka neler yapıyorsunuz burada? İlginç kravatlar görüyorum. Ben şapkamı hemen şöyle kenara koyayım.
Onlar da gece kon- konserlerde böyle konserler için, evet.
Kravatlar da koyuyorsunuz. Işıklı o zaman onlar.
Maske çeşitleri var böyle.
Hiç şapka koleksiyonu yapan birileri geliyor mu sizden şapka almaya?
Tabii ki geliyor tabii. Mesela öğrenciler değil de da başka fuarlarda, festivallerde çok meraklısı var.
E o zaman siz Sakarya Üniversitesi dışında başka yerlere de gidiyorsunuz değil mi?
Tabii tabii tabii. Bizim işimiz böyle fuar, festival, organizasyon, bu tarz yerleri takip ediyoruz.
Ee, Ersin Cengiz ben.
Bahar şenliklerindesin bu sene.
Evet, güzel bir organizasyon oluyor.
Hı hı. Neler dikkatini çekti bu organizasyonda?
Eğleniyoruz. Ya genelde sahne önü çalışmaları, sahne performansları, alışveriş sokağımız.
Hı hı.
Her şey güzel yani. Organizatör arkadaşlara buradan teşekkür ederiz.
Biz de buradan selamlarımızı gönderiyoruz onlara. Sizce organizasyonda önemli olan e, akşam çıkacak olan konserde çıkacak sanatçılar mı yoksa gündüz yapılan etkinlikler mi? Hangisi daha çok dikkat çekiyor?
Ya ikisinin de tadı başka da hani konser olduğu zaman tabii insanlar direkt ona göre geliyor.
Hı hı.
Hani sanatçı daha çok göz önünde oluyor aslında. Ama gündüz yapılan etkinlikler de çok eğlenceli.
Değil mi? Aynı zamanda alışveriş sokağında gel- gelmeleri lazım, mutlaka gezmeleri gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen.
Sakarya Üniversitesi Alışveriş Çarşısı'nda Erik standındayız.
Evet, buyurun.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Furkan Bal. Ben Kocaeli Üniversitesi'nde okuyorum. Burada arkadaşlarımla stand açtım.
Kocaeli Üniversitesi'nden buraya geldiniz.
Evet. Evet, stand için.
Hı hı.
Ticaret, öğrenci para kazanmak lazım.
Değil mi?
Evet.
Öğrencinin paraya ihtiyacı var.
Tabii her zaman.
Gördüğüm kadarıyla çilek, ananas, erik satıyorsunuz değil mi?
Nasıl ve erik satıyoruz, evet.
Satışlar nasıl?
Şu an az durgun ya. Bu geçen seneki kadar yoğunluk yok bu sene standlarda.
Ha, üçüncü gündeyiz. Üçüncü güne göre durgun diyorsun.
Evet. Durgun. Geçen seneye göre çok durgun.
Hı hı. Peki satışlarınızda e, fiş ya da herhangi bir şey, satış belgesi gibi bir şey oluyor mu burada?
Yok. Yok, sözleşmemiz var. Tabii canım, standı kiraladığımız var, sözleşmemiz var.
Nasıl bir prosedür gelişiyor? Bu standı açmanız için.
Ya, okul okul ihale açıyor. İhale bir tane organizasyon şirketi alıyor. O da isteyenlere kiralıyor. Mesela tek erik standı var, biziz o.
Hı.
Herkes bir şeyden tek bir kişi açabiliyor. Tek erik standı biz.
Ya aynısından ikinci, mesela erik standından başka bir yerde satamazlar.
Yok, satamıyor. Yok, yasak. Benim sözleşmemde yazıyor. Baş, benden başka kimse erik satamaz burada.
Yani karşılaştınız mı böyle bir durumla bugün?
Karşılaştık dün. Toplattırdık.
Sonuç toplattırdınız.
Toplattırdık arayıp.
Hepsini size aldım.
Evet.
Bahar şenliklerinde bu sefer de alışveriş çarşısında Vosvos sergisinin önündeyiz.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar. Ee, e, ben ismim Ömer.
Niçin bulunuyorsunuz burada bugün?
Önce kendimi tanıtayım. Arabam da Tarçın ismi.
Bu sizin arabanız.
Burada bulunma, evet kendi arabam.
E, Tarçın'ın önündeyiz şu anda.
Evet. Ee, burada bulunmamızın sebebi aslında hiçbir ticari amacımız yok. Tamamıyla otistik çocuklar yararına e, oyuncak araç satışlarımız oluyor. Biz de e, Vosvos'ları tanıtıyoruz burada. yetmiş dört model araçlarımız var. Yani baktığınızda kırk yaşında araçlarımız var. Bunları tanıtmak için buradayız. E, gelen arkadaşlara araçlarımızı tanıtıyoruz. Resim çekiliyorlar ve e, otistik çocuklar yararına da araç satmaya çalışıyoruz burada.
Öğrencilerin ilgisi nasıl peki bu arabalara?
Öğrenciler bayılıyorlar. Zaten renklerden belli görüyorsunuz. Yani bayılınmayacak gibi de değiller. E, şeker gibiler. E, genelde fotoğraf falan çekiliyorlar. Araç satışlarımız oluyor dediğim gibi. Öyle devam ediyoruz.
Dört gündür Sakarya Üniversitesi'ndesiniz değil mi?
E, şöyle dört gündür e, burada etkinlik var ama biz iki günlüğüne buradayız. Dün ve bugün buradayız. Bugün son gün zaten bitiriyoruz.
Satış dışında eğlenceli buldunuz mu Sakarya Üniversitesi'ni?
Kesinlikle çok eğlenceli. Dün saat bir buçuk falan da biz hala burada oynuyorduk böyle. <laughs> Aynen, e, eğlence zaten biz eğlenmeye geldik aslında.
Baya baya eğlenmişsiniz.
Dediğim gibi hiçbir ticari şeyimiz yok. Eğlenmeye geldik. Bir de otistik kardeşlerimize e, yararlı olabilirsek ne mutlu bize. Onun için buradayız.
Yine bir oyuncakçının başındayız. Merhaba.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, burada e, gençlere, üniversite gençlerine içindeki çocukları hareketlendirmek için bir şeyler yapıyoruz. İşte evet, e,
Birbirinden çeşitli oyuncaklar var. Ben hemen şöyle göstereyim. Tweetiyle başlayayım.
evet meşhur e, çocukluğumuzun oyuncaklarından bir tanesi, oyunlarından bir tanesi. E, gençlerimiz buradan işte e, oyuncak alıyor. Gerekse uzaktan kumanda araba, helikopterler, işte Volkswagen arabalar veya maskeler alıp kendi ekseni etrafında eğleniyorlar.
Hı hı.
Biz de onları eğlendiriyorsak ne mutlu bize.
İlgi görüyor musunuz peki burada?
Tabii yani e, oyuncak sektörü hiçbir zaman e, ölmeyen, devam eden bir sektör.
Çünkü her insanın içinde bir çocuk vardır mutlaka.
Mutlaka bazen ben bile çaktırmadan e, kendim araba, uzaktan kumanda araba yapıyorum. Oğlumun helikopterini falan oynuyorum. E, öyle yani ben yapıyorsam çocuklar neler yapmasın.
Peki fiyatlarınız kaçla kaç arasında, yani en düşüğü kaçtan başlıyor mesela?
Şimdi normal e, mağazamıza satmış olduğumuz fiyatlara göre daha uygun. Mesela e, şu görmüş olduğunuz normalde mağazada yirmi beş lira. Ama biz bunu beş liraya veriyoruz.
Hı hı.
Bu, sepet, bu sepetimiz komple beş lira. on liraya verdiğimizi beş liraya, on beş liraya verdiğimizi on liraya. O şekilde fiyatlarımız burada yarı yarıya yüzde elli iskontolu indirim şekli satıyoruz. Niye? Öğrencinin hali belli.
Aynen.
Yani onun için şimdi öğrenciyi üzmemek lazım. Onlar geleceğimizin yöneticileri. Gerekse başbakanları ki inşallah. Ee, işte normal fiyatından yüz liraysa elli lira tarzında indirimleri yaptık.
Yani nereden baksanız yarı yarıya, hatta yüzde yetmişe varan bile indirimler var.
Tabii tabii yüzde yetmiş, yüzde seksene kadar varan indirimler var. Ee, biz de arkadaşlara ilgi ve alaka bekliyoruz bundan dolayı.
Değil mi? Bu arada Galatasaraylısınız.
Çok şükür.
Evet, kameraman arkadaşımız da Galatasaraylı. Size şampiyon oldunuz. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür. Darısı olamayan başına. Darısı olamayan başına.
Şimdi onu karıştırmayalım. Ben <laughs> Beşiktaşlı olarak sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, sizden bir tebrik almak bizim için, rakip taraftardan tebrik almak çok iyi bir şey. İnşallah herkes öyle bir tebrik etse bizi de sevinsek.
Olur olur. Kendini bilen insanlar yapar.
İnşallah yaparlar.
<laughs> Peki kolay gelsin.
Sağ olun. Size gelmişken bir oyuncak satalım değil mi?
Oyuncak mı hediye edeceksiniz? Olur, tabii ki de olur.
Can, canlı yayın.
Olunca, oyuncak hediye alabiliriz.
Tabii mesela buradan bir tane seçebilirsiniz.
Oradan bir tane oyuncak seçelim.
Emre Hok ben.
Burada dövme yapıyorsunuz sanırım.
Evet.
Ne çeşit dövmeleriniz var? Yani daha çok şunu sorayım ben size. Ee, öğrenciler geçici mi daha çok yaptırıyorlar yoksa kalıcı dövme yaptıranlar var mı burada?
E şimdi e, geçici de daha çok yaptırıyorlar, kalıcı da daha çok yaptırıyorlar. Her ikisi her, fiyatları e, fiyatlar e, düşük düşük olanları da var, e, fiyatlı olanları da var.
Fiyatları nasıl?
Geçici olanları genelde e, ucuz oluyor. Kalıcı olanlar e, pahalı olabiliyor genelde.
Daha çok bildiğim kadarıyla isim yazdırıyorlar değil mi?
Evet, e, Türkçe isim, Japonca isimler yazdırıyorlar. E, tribal olabiliyor.
Daha çeşit neler yapıyorsunuz?
E, her çeşitlerimiz var desem yeri yani.
Yani siz bu dövme sanatını eğlenerek yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla değil mi?
Eğlenerek, oynayarak, takla atarak.
Her türlü dövmeyi yapıyoruz diyorlar.
<laughs> Evet, evet.
Peki kolay gelsin diyoruz o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Ben Volkan, Şekerci Volkan. Kocaeli bölgesinden geliyoruz buraya. Ee, Sakarya.
Şekerler satıyorsunuz.
Evet, şekerlemeler satıyoruz. Pamuk şekerimiz var. Osmanlı alıgüllü macunumuz var. Popcorn şekerimiz var. Aynı zamanda oyun parklarımız da burada.
Hı hı. Şekerlemeden biraz bahseder misiniz?
Bu şekerleme e, Osmanlı zamanında e, mutfaklarda yapılan basit usulü bir şekerleme. İçinde kimyasal yok. E, yani glikoz, sakaroz gibi maddeler yok. İçinde Arap zamkı var.
Arap zamkı.
Zamkı. Yani bir bitki.
O nedir?
Yani şekerin özü gibi bir şey. Glikozdan, e, normalde şekerler glikozdan oluşuyor ya.
Evet.
Bu da e, Arap zamkından oluşuyor. Tamamen doğal.
Peki öğrenciler talebi nasıl yani? İlgi görüyor musunuz?
Yani şu an e, ilgi çok var. Yalnız şöyle bir şey var, tanıtımını yapamadık biz bugün. O da şey, yani biz dün geç geldik buraya. İşte bugün stand açtık falan, bir tanıtım yapamadığımız için hani burada olunan bir haberleri olmayabilir.
Ya zaten şu anda da tam e, durgun ama evet durgun zamanında birazdan inşallah ilgi görür diye ümit ediyoruz.
Hı hı, tam daha başlamadı. Hı hı. İnşallah inşallah. Evet. Yani lezzeti çok güzel.